Herkese merhaba. Ons altın, gram altın ve gümüşte bir değerlendirme yapacağız. Öncelikle dünkü satışın ardından bugünü nasıl bir aralık içerisinde geçireceğiz ona bir bakacağız. Dün neden satış yedik? Dün özellikle 5 kitap açıklanacak beklentisiyle biraz daha piyasaların satıcılı olmasını gördük, olduğunu gördük daha doğrusu. Bunun sebebi şu, piyasalar genellikle bu yukarı yönlü harekette 2000 dolarda zorlanmaya başladı. Yani 2000 doların her yaklaştığımız ya da üstüne çıktığımız noktada bir kalıcılıkla ilgili sorun yaşıyoruz. Ama desteğimiz çok yakın bir seviye. Yani şuraya baktığımızda önemli desteğin tam dip seviyesindeyiz ve bu desteği kırıp kırmaması önemli ama baktığımızda bu kadar güçlü bir desteğin kırılmasını ilk başta beklemiyorum. Yani yukarı yöndeki hareketin henüz tamamlanmadığını düşünüyorum. Fakat baktığımızda bir yukarıdan gelen her düşüşün bir önceki tepeden daha alt noktada olduğunu görüyoruz. Yani bir öncesinde 2074, daha sonrasında 2020 ve sonrasında da 1992 dolar. Yani her tepe bir öncekinden daha düşük olmaya başladı. Burada yeni zirve için bir sonraki, yani 1992'nin üzerinde yeni bir hareket gerekiyor bize. O da bu zirveleri tek tek açmamızı sağlayacaktır. Ama şu an için konum ne derseniz, konum en dip noktada desteğin olduğu yerde geziyoruz. Yani 1930 dolar. Dünkü anlattığım videoda ne vardı? 1956 dolar desteğimizdi. Sarkması ya da kırması durumunda da 1930 dolardan bahsetmiştik. Dün bu gerçekleşti, yani kırılma gerçekleşti daha doğrusu ve sonrasında 1930 dolarda tutunduk. Fed'in tutanaklarında ya da 5 kitapta açıklanan sadece enflasyonla ilgili bir sıkıntı var. Orada da fiyatların enflasyonu artırmak değil de düşürme yönünde olduğunu söylemesi söz konusu ve buradaki ana nokta da şu: eğer bu enflasyonla ilgili Fed'in odaklandığı noktadan daha alt noktadaysak bu salınımın devam etmesi normal. Yani bize gereken enflasyonun yaratılma süreci önemli. Bu kadar düşük faizle enflasyonun da artması gerekir diye düşünüyoruz ve altının da zaten bundan güç alması gerekir. Önümüzdeki süreçte de bunları takip edeceğiz. Burada kısa bir euro dolar grafiğinden bahsetmek istiyorum. Neden? Çünkü burada özellikle dolar endeksinin yukarı yönlü gitmeye başlaması bu enstrümanların hepsini bir satış getirdi. Peki euro dolar nereye kadar düşebilir derseniz o da 1.1640 olarak görüyorum. Yani %1,5 daha düşüş söz konusu olabilir. Bu da diğer enstrümanlarda da satışı buraya kadarlık maksimumda bekletebilir. Yani %1-1,5'luk kadarlık satış daha devam etmesi, özellikle dolar endeksinde de bunun etkilerinin yansımalarının altına da karşılık bulmasını bekliyorum. Fakat biz burada çok düşer miyiz? Kritik nokta bu. Biz burada düşeceğimiz nokta zaten bir önceki maksimumda düştüğümüz 1910 dolar. Biz şurada tutunuyoruz. Yani şurada tutunduğumuz için zaten ana hedefler yukarı yönde açıklamalar daha ağırlık kazanıyor. Bizdeki kritik nokta şu. Biz bu süreci, yani önümüzdeki süreci şu şekilde oyalanarak mı geçireceğiz? Yani dalgalanma yaratıp daha sonra mı çıkacağız? Yoksa direkt hareketi yukarı mı başlatacağız diye. Görünen o ki hareketi direkt yukarı başlatamadık ya da başlatsak da satışla karşılık buluyoruz. Bunun tabii ki datalarla da alakası var sonuç itibariyle ve Fed'in açıklamalarının her toplantısının önünden itibaren bir satışla karşılaştığımız süreç içerisinden geçiyoruz. Normalde Fed'in açıklamalarının altına her seferinde yarayan açıklamalar olduğunda belirtelim. Burada yukarı yöndeki ivme gerektiren açıklamalara rağmen biz aşağı yönde baskıyla karşılaşıyoruz. Buradaki destek noktamız 1913 dolar ve 1930 dolar desteklerimiz var. Bu desteklerden yukarı yönde geri çevrilmesini beklemek mümkün. Tabii ilk önce şu euro dolar paritesindeki aşağı yönlü hareketin sonlanmasını ve dolar endeksindeki yükselişin de sınırlanmasını beklemek lazım. Çünkü orada dolar endeksinde ben asıl satışın 86'dan itibaren olmasını beklediğim için şu an için erken, yani bir kar satışı için de erken, sadece bir dalgalanma olarak göz önünde bulunduruyorum. Ve benim kendi sistemime geçelim. Burada önemli olan şu sarı ortalamanın eğimi aşağı yönde iyice belirginleşmeye başladı. Yani bu bir baskı demektir. Bu baskı sizi aşağı doğru itiyor. Ve bu baskı sizi aşağı doğru ittikçe sizin destekleriniz gitgide güçsüzleşir hale gelir. O yüzden şu anda desteğimizin en alt noktası 1930 doların biraz daha riskli halde olduğunu söylemek mümkün. Ama yine de kuvvetli desteklerden birisi. Burada yapılması gereken sert bir tepkiyle yukarı yönde 1976'nın geçilip geçilmeyeceği, onu takip edeceğiz. Yani yukarı yöndeki hareketimiz bizi eğer 1976'nın üzerine atabilirse tekrardan o bahsettiğim 2150-2200 dolarları konuşabilecek duruma geleceğiz. Ama şu an için anlaşılan bu haftayı bu baskıyla geçireceğiz olarak gözüküyor. Yani baskıdan kurtulabilmek için önümüzdeki süreci takip edeceğiz. Yukarı yöndeki hareketi halen bekliyorum. Herhangi bir değişiklik yok bu konuda. Ama özellikle baskının etkilerinin sınırlarını da ölçmek elbette ki bizim işimiz. Şimdi buradan geçelim grama. Gramda dün de bahsettim. Destek noktamız 461 diye. 461 civarlarına yakın yerdeyiz. Bu 461 aslına bakarsanız bir önceki çizimlerdeki 457 rakamı. Yani %1 oranında eğimden kaynaklı desteğimiz ya da direncimiz olan nokta yükselmiş. Şu anda 461 destek. Peki ons bu kadar düştü. Peki biz neden şu anda 461 seviyesinde bulunuyoruz? Onun sebebi de dolar TL'nin 7.40'a yakın seviyelerde bulunması. Benim buradaki beklentim şuydu. Özellikle dolar TL'nin düşüp onsun yükselmesiydi. Yani bizi yine yukarı yönlerde taşımayacaktı ama hareketin görünümü bu şekildeydi. Şu anda bir ons üzerinde baskı olduğunu görüyoruz. O yüzden de dikkat etmemiz gereken nokta bu. Çok sarkar mı burada dikkat etmemiz gereken gramda? Hayır, beklemiyorum. Yani 447, 443 önemli destek. Biz buraları dahi göremiyoruz. Yani aşağı yönde bir satış olmasına rağmen Baktığımızda bu sefer de dolar TL ile bizi tutuyorlar ve yine 450'nin üzerinde bir tutunma sağlayan gram altın gördüğümüzü söyleyelim. Ve geçelim buradan benim kendi sistemimdeki destek noktalarına. İlk önce haftalıktan başlayalım. Haftalık destek noktasının 450 civarında olduğunu görüyoruz. Yani 450,5 önemli bir destek. Buranın altına sarkma yaşanması şu an için ihtimal olarak görmüyorum. Çünkü kuvvetli bir destek olarak karşımıza çıkmış. Her sarktığında da ya dolar TL'den yukarı yönlü bir destek alıyor ya da ons'tan tekrar yukarı yönlü destek alıyor. Şu an için 450'nin altı beklentiler dahilinde değil. Ve gümüşe geçtiğimizde de gümüşteki sıkıntı şu. 28.200'ün üzerinde kalamıyoruz. Yani kalıcılık yok. Altta desteğimiz 26.200. Eğer 28.200'ün üzerinde kalabilseydik 30.200'e kadarlık hareketi tamamlayacaktık. Orada da baktığımızda iki keredir 28.200 üzerinde bir günlük kapanış yapamadığımızı görüyoruz. Sıkıntı bundan kaynaklanıyor. Dalgalanma süreci geçireceğiz. Burada biliyorsunuz önemli rakam aylık 26.700'ün üzerinde kalmamız. Çünkü bu bizi 40 dolarlara taşıyacak ana hedef. Şu anda benim öngörüm şu şekilde bir yatay bir dalgalanma şeklinde geçirdiğiniz süreci bu da genelde sonuç olarak yukarı yönlü hareketle bizi karşılayacaktır. Ama dalgalanmanın kaç gün süreceği elbette ki önemli konu. Şu anda kısa vadeli olarak önümüzde bir dalgalanma söz konusu. Ve gramda baktığımızda gram gümüşte direnç noktamız 6.76'ya gelmiş. Destek noktamız da 6.30'a yükselmiş. Bu da daha önceki yaklaşık bir aydır, evet neredeyse bir aydır biz bu aralığın içerisindeyiz. Ve bu aralıkta %10'luk bir aralık. Aslına bakarsanız para kazananlar için ya da alsat yapanlar için ideal bir aralık. Bu aralık içerisinde kalmaya da devam edeceğiz. Ne zaman geçersek yukarı yönde ki geçemedik. O da 28.200 üzerinde kalması gerekir ki parite olarak bizi 7.30'lara taşıyacak bir güç elde edecektir. Şu anda yatay, sadece dalgalanma sürecini atlatma zamanını bekleyeceğimiz günler içerisinde olduğumuzu söylemek mümkün. Akşam bir gelişme olduğunda tekrar altın videosunda buluşacağız. Öğlen Merkez Bankası'nın dolarla ilgili açıklamaları olacak. O yüzden onu takip edeceğimizden dolar videosunu saat 2'de yayınlayacağım. Mutlaka onu da takip edin diyelim ve görüşmek üzere.